Evet, halkın sorularından alalım iki tane arkadaşlar.
Selamünaleyküm hocam. Kaderde cennete ve cehenneme gideceğimiz belliyse neden ibadet ediyoruz?
Mustafa Hocam merhabalar. Kıyamet koptuktan sonra kainat 40 yıl daha aynı şekilde kalacak deniyor. Bu doğru mudur hocam?
Evet hocam.
Kaderde belliyse niye yapıyoruz? Kaderimizi bilmediğimiz için yapıyoruz. Kaderimizi bilsek her gün planlamamızı ona göre yaparız. O zaman da kader olmaz zaten. Allah gizlemiş ki kullar çalışsın diye, gayret etsin ve üzerine düşeni yapsın diye. Biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de yine Talak suresinde bir ayet-i kerime var. Estağfirullah. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim takva üzere yaşarsa Allah ona çok güzel bir yol açar ve yerzuku min haysu la yahtesib, hesap etmediği yerden rızıklandırır. Allah'ın yoluna gireni Allah büyütüyor, geliştiriyor, nimet veriyor. Allah'ın yolundan çıkanı Allah daraltıyor. Onun için biz iyiliğe doğru hareket etmek zorundayız. Vazifemiz o insan olarak.
Evet.
İyilik de yapabiliyoruz, kötülük de yapabiliyoruz. İyilerden olmak zorundayız. Kaderimizde var ya da yok bizi ilgilendirmiyor. Biz iyi olmak zorundayız.
Evet hocam.
Diğer soru, kıyamet koptuktan sonra 40 yıl her şey bekleyecek. Buradaki 40 yıl, kesretten kinaye diye bir söz vardır Arapçada. Çokluktan kinaye edilir. Yani çok uzun bir yıl beklenecek. Mahşere kadar beklenecek. Kıyamet kopacak. Bütün evren bir tek düzlem olacak. O düzlem içerisinde 40 yıl, kırklarca yıl zaman geçecek. Sonra ikinci sura üflenecek. İkinci sura üflenince bütün hücrelerimiz yeniden dirilmeye başlayacak ve insanlar mezarlarından canlı olarak çıkacaklar. Allah Allah. Yerin altından her şey kaynayacak. Yerin altı üstüne çıkacak. Milyarlarca, belki trilyonlarca insan. Ve hepsi aynı anda bir yöne hareket edecekler. Ve çıplak olacaklar. Mezarda elbise yok. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, ya Resulallah, utanmayacak mı insanlar? Kimse çıplak olduğunu farkına varmayacak.
Ya o öyle bir telaş olacak değil mi hocam?
Yani nereye gidiyoruz bilmiyorsun ki. Deprem olduğu gece nasıl attın kendini dışarı?
Ya aynen.
Nereye gidiyoruz? Herkes bir yere. Nereye gidecek? Mahşer yerine gidecek.
Ya hocam zaten o depremde Sokaklarda yan yana yattık tanımadığımız insanlarla. Aynen onun gibi hocam.
Tabii, tabii öyle.
Kimse kimseyi görmedi, bakmadı. Süremiz çok azaldı.
Vatan Caddesi'nde 1 metrekare boşluk bulamamıştık.
Mustafa oradan
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.